Kıymetli arkadaşım merhabalar. Gene yeni bir konuyla beraberiz. Bugün bölme ve bölünebilmeyi işleyeceğiz. Ben Gürkan Çubuk, Paraf Akademi ile derslerimiz başlasın. Sana iyi seyirler diliyorum. Dediğimiz gibi ne yapıyoruz? Bölme ve bölünebilmeye geçiyoruz seninle. Bakalım ne gibi yeni olaylar, ne kavramlar öğreneceğiz. Dilersen bölme ile startımızı vermiş olalım. Şimdi burada fark ettiğin üzere bizim daha önceki eski okul yıllarımızda da yaptığımız bir bölme işlemiyle karşı karşıyasın. Ama hocam bu bölme işleminde mesela bakın A'yı B'ye bölmüşüm. İşte burada C ve K gibi değerler var. Bazen bunların ÖSYM isimlerini kullanıyor. Mesela bunun ismi bölünendir. Zaten sağ tarafta da yazıyor. Bu bölünendir. Şu bölendir. Bölen. Bu diğer kalanların, yani şunun adı bölüm, bunun da adı kalan olarak gösterilmiş oluyor. Hepsinin birer ismi vardır. Aslında 3 tane şartımız var. Birinci şartımız A'yı biz bu ikisinin çarpımı artı kalan biçiminde yazabiliyoruz. Yani B ile C'nin çarpımı artı kalan birinci bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesidir. Peki ikinci özellik nedir? İkinci özellik kalan daima bölenden küçük olmak zorundadır. Kalan daima bölenden küçük olmak zorunda. Zaten kalanımız eğer bölenden büyük olursa bölme işleminin devam edeceği çok açıktır. Ha bir de minimum 0 ve sıfırdan da daha büyük değerler alabilir diye buraya da bir sınır koyabilirsin. Yani en küçük sıfır kalmış oluyor. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Bölmenin kurallarıdır. İki tane kuralımız var. A eşittir B çarpı C artı K ve kalanımız bölenden küçük mantığını unutmayalım. Bir üçüncü kural da benden sana olsun. Özel durumlarda bunu değerlendirebilirsin. Bu birinci kuralımızdı. Bu ikinci kuralımızdı. Üçüncü kural, bu da benden sana bir tüy olsun. Bakın eğer, her zaman olmak zorunda değil. Bak eğer kalan bölümden küçük ise, bak ekstra bir not bu. Eğer kalan bölümden küçükse arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz biliyor musun? Bölenle bölümün yerlerini değiştirebilirsin. Yerleri değiştirilebilir. Nasıl yani? Mesela bakın 17'yi ben 5'e böldüğümde 3 kere var, 15, 2 kaldı ya. Mesela burada bu üçüncü kural geçerlidir. Çünkü kalan bölenden küçüktür. Bu ikisinin yerlerinin değişmende mahsur yoktur. Yani buraya 3, buraya 5 alırsam gördüğün gibi Kalan gene değişmedi. O yüzden kalan bölümden küçük ise şu ikisinin yerlerini değiştirebiliyorsun. Peki bana faydası ne? Kalanın tekrar değişmeyeceğini bildiğin için bazı sorularda senin avantajın olabiliyor. Peki devam edelim. Bakalım bir sonraki soruda ne var? İki tane öğrendiğimiz kuralı seninle beraber uygulayalım. Ben de kırmızı kalemimi alayım. Bir kere A'yı ben nasıl yazabiliyordum? Bu ikisinin çarpımı, yani 12 çarpı A artı kalan diye not alıyorduk. Hatta buradan A'mız şu ikisini topladığımızda 13A artı 2 diye gelmiş oldu. Bu bizim birinci kuralımız. Peki ikinci kuralımız neydi? Kalan daima bölenden küçük olmak zorunda. Bak kalan burada daima bölenden küçüktür. Bunu buraya attığımızda A 10'dan küçüktür. Bunu kutu içerisine alayım unutmayalım diye. Şimdi 10'dan küçük 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten başlayıp 9'a kadar tüm değerleri alabilir. Ama en çoğu sorduğu için elbette ki burada A'yı 9 almak çok mantıklıdır. O yüzden burada A yerine 9 yazarsan bu sorunun en büyük değerini çok rahatlıkla bulmuş olabilirsin. 13 çarpı 9 artı 2'den de cevabımız ne geldi buradan? 27, 117 artı 2'den cevabımız 119 gelmiş oldu. Unutma, bölmedeki o ilk iki kural zaten soruların birçoğunu çözecektir. Bölme işleminin kurallarını görmüş olduk senden. Bölme aslında bazen böyle güncel hayatta da kullandığımız şeyler olabilir. En basitinden işte yiyeceklerimizi bazen masada işte keki bölüyoruz, işte ekmeği bölüyoruz. Veya dün benim evde hard diskimi işte ikiye bölerek bir kısmına sistem, bir kısmına kendi arşivimi yüklemem gibi bölmeyi de aslında güncel hayatımızda kullanabiliyoruz. Dün hard diski benim bölmem gibi. Arkadaşım, bölünebilmenin sorularını çözebilmek için senin önce kuralları görmemiz lazım. İşte 2 ile bölünebilme nedir? 3 ile bölünebilme nedir? İşte peşinden de 4, 5, 8 falan böyle gidecek. 2'ye bölünebilme kuralı çok kolaydır. Sonu çift olacak. Bitti. Bu kadar. Bak sonu çift olacak. 2'ye bölünebilme kuralının en büyük şeyi sonu çift olacaktır. Gördüğün gibi bunların hepsinin sonu çift olduğu için 2'ye tam bölünür olarak kabul edilir. Bunlar direkt 3'e bölünebilme kuralına buradan geçebiliriz. 3'e bölünebilme kuralı, sana verilen sayının kıymetli arkadaşım rakamlarını toplaman lazım. Rakamları toplamı eğer 3'ün katıysa bu sayı 3'e bölünür diyeceğiz. Bak mesela şuraya bakalım. Bunun rakamlarını topluyorum. 3 artı 2 artı 1'den 6 geldi. Evet, bu 3'ün katı olduğu için bu sayı 3'e bölünür. Veya şöyle söyleyeyim ben. Şöyle İşte 2 diyelim, 7 diyelim. Şimdi 11.127'yi hani 3'e bölmektense kural gereği bunun rakamlarını topluyorum. İşte ne oluyor? 9, 10, 11, 12 oldu. Evet diyorum ki 12 3'ün katıdır. O yüzden bu sayı da 3'e tam bölünür diye hemen orada sen işaretini verebiliyorsun. 4'e bölünebilme kuralına gelelim. 4'e bölünebilme. 4'e bölünebilme kuralı da arkadaşlar son iki basamağı 4'ün katı olacak. Son iki basamağına bakacaksın. Yani isterse bu şöyle upuzun bir soru olsun. Sen sadece son iki basamağa bakman 4'e bölünebilmenin şartı için yeterlidir. 80 4'e bölünüyorsa bu sayı da 4'e tam bölünüyordur. O yüzden son iki basamak ya 4'e tam bölünecek, 4'e tam bölünecek ya da 0 0 olacak. Bu da sana verebileceğim ince detaylardan bir tanesidir. O zaman ne yapıyormuşuz? Sorunun uzunluğu beni ilgilendirmiyor. Sadece son iki hanesine bakmak yeterlidir. Mesela bakıyorum burada 12 4'e bölündüğü için 312 de 4'e bölünür diye yapıştırıyorum arkadaşım. Tamam mı? Yani burada nedir? 4'e bölünebilme kuralının özelliklerinden bir tanesidir. 5'e bölünebilme. Şimdi 5'e bölünebilmede de sayının sonunun 0 ya da 5 olma şartı aranır. Eğer sayının sonu 0 ya da 5 ise bu sayı 5'e tam bölünür. Mesela bu ve bu tam bölünüyor. Fakat bunun sonu 0 ya da 5 olmadığı için 5'e tam bölünmüyor. Hatta 3 kalıyor diyebiliyoruz. Ne yapalım? Bu da özel detaylardan bir tanesi olsun benim sana verebileceğim. Peki 5'ten sonra neye geçelim? 8'e geçtik. O 5'ten 8 atladık. 6 ile 7'den birazdan sana bahsedeceğim. 6 ile 7 çünkü 6'nın özel durumu var. Şimdi 8'e bölünebilme kuralı nedir? 8'e bölünebilme. Burada da kıymetli arkadaşım sayının son 3 hanesi ya 8'e bölünecek. Burada ya 8'e bölünecek ya da 0 0 0 olacak. Az önce de 4'e bölünebilmede de buna benzer bir şeyle karşılaşmıştık. Sayının uzunluğu bizi bağlamıyor. 8'e bölünebilmesi için bakman gereken tek yer son 3 hanesidir sadece. Son 3 hanesi. Son 3 hanesi 160 olduğu için 8'e bölünür. Demek ki sayının tamamı 8'e bölünür. Peki burada 9'a geçmeden önce sana küçük bir bilgi vermek istiyorum. 9'a geçmeden önce. Demin 2 ile bölünebilme çalıştık. 4 ile bölünebilme çalıştık. Ve 8 ile bölünebilme kuralları üzerinde seninle antrenman yap. 2'ye bölünebilme kuralı neydi? Sonu çift olacaktı. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Son 2 hanesi 4'e bölünecekti. Peki 8'e bölünebilme kuralı nedir arkadaşlar? Son 3 hanesi 8'e bölünecektir. Peki Gürkan Hocam bunları neden tekrardan yazma gereği hissettin? Şundan dolayı bak. 2, 2'nin 1'i, 4, 2'nin karesi, 8, 2'nin küpü olduğu için aslında son 3 hane, son 2 hane ve son 1 hane aslında temeli ona dayanıyor da. Oradaki üstündeki ifadeden kaynaklıdır. Bu da gene dediğimiz gibi bir bilgi olarak zihninde bulunmasında fayda var. Geldik 9'a bölünebilme kuralına. Şimdi 9'a bölünebilme kuralı nedir? Yukarıdakiler karışmasın, aşağı yazayım. Sayının rakamları toplamının 9'un katı olması gerekiyor. Bakalım. Mesela şunun toplamları 1 artı 0 artı 8, 9. 9'un katı olduğu için bu bölünür. Bunların toplamı zaten 9. 9'un katı bölünür. Şuna bakalım. 1, 3, 1, 4. Toplamları 9. Yani illa hep 9 diye çıkacak bir şey yok. 9'un katı da olsa yeter. 18, 27. Bunların hepsi 9'un katıdır. Bu sayı da otomatikman burada ne olmuş oluyor? Bölünmüş oluyor. Bunu da sana vermiş olduk. Peki bir sonrakinde ne var? Şöyle bir bakalım. Zannedersem 10 ve 11'e bölünebilme gelecek. Evet, geldi. Bir sayının 10 ile bölünebilmesi için sonunun 0 olması lazım. Zaten bu konunun en basit kısmıdır. Bir sayı 10'a bölünmesini istiyorsan sonunun 0 olma şartı yeterlidir. 11'e bölünebilme içlerinden en karizma olanıdır. Birazcık böyle özen ister, detay ister. Nedir bu 11'e bölünebilme? Şimdi onu da şöyle bir bakalım. 11'e bölünebilmede ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela diyelim ki şöyle bir A, B, C, D, E, F diye bir sayı vermiş adam. Sağdan başlıyoruz bak. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi yapıyoruz. Önce artıları topluyoruz. B, D, E. Sonra eksileri kendi arasında topluyoruz. Yani A, C, E diyoruz. Eksileri de kendi arasında topladık. Bunları birbirinden çıkarttığında cevap 11'in katı ya da 0 oluyorsa bu sayı 11'e tam bölünür. Birazdan sorular içerisinde göreceğiz bunu. Mesela şöyle ben bir senin için bir soru yazayım. 9, 2, 7, 4 dedim. Mesela bu 11'e tam bölünüyor mu? Ne yapacaktık? Şöyle yapacaktık. Artı, eksi, artı, eksi diyoruz. Önce artıları toplayalım.
9 ile 2'yi topladım 11. Şimdi eksileri toplayalım. 7 artı 4 o da 11. Çıkarttığımda 0 çıktığı için bu sayı 11'e tam bölünür. Ya 0 çıkacak ya da 11'in katı çıkacak. Yani 11'in katından kastım işte 22, 33, 44, eksi 22, eksi 77 gibi sayılar olabilir. Bunlar arkadaşlar 11'e bölünebilme kurallarının bir göstergesidir. Peki şöyle bir devam edelim. Bu soruya geldik. Şimdi bu soruyu çözmeden önce 6 ile bölünebilme, 12 ile bölünebilme, 15 ile bölünebilme gibi kavramlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü demin 6'ya bölünebilmeyi yani göstermemiştik. Daha sonra göstereceğim demiştim. Arkadaşlar bunları çarpanlarına ayırıyorsun. Bak mesela 6, 2 ile 3'ün çarpımı olduğu için hem 2'ye bölünebilme kuralını sağlaması lazım hem de 3'e bölünebilme kuralını sağlaması lazım. 12'de 3 kere 4 olduğu için 3'e bölünebilme ve 4'e bölünebilme kuralını sağlaması lazım. 15'te de 3 kere 5 olduğu gibi sen bunu böyle kafandan geliştirebilirsin. Mesela 33 deseydi 3 ve 11 kuralını sağlaması lazım. Birçoğunuzun aklına 12'yi neden 2 çarpı 6 diye yazmadım diyeceksin. Seçtiğin sayıların aralarında asal, yani sadeleşmiyor olması lazım. O da gene <laughs> benden sana bir dipnot olsun. Sadeleşmemesi lazım. Bunlar ek bilgiydi. Bu soruyla ilgisi yoktu. Bu boş ekranı <laughs> ana sayfa gibi kullandım. Şimdi soruma geçiyorum. Ne diyor? 3'e tam bölünüyorsa düşünmeye bile gerek yok. Rakamlar toplamı, çünkü kuralları hatırlıyorsun. Rakamlar toplamı 3'ün katı olacaktı. Ne oldu burada topladığımızda? 7, 8, 9, 10, 11, 12 artı A. Burada 3'ün katı olmuş oldu. Şimdi A'ya ne verirsek? Şöyle düşünelim. A'ya acaba ne verirsek 3'ün katı olur. Şöyle ben kalemimi alayım. Kalemimi. Mesela bakın 0 verirsem 12 artı 0 3'ün katıdır. Sonuçta 3 verirsem 12 artı 3 15 3'ün katıdır. 0, 3, 6, 9 bu soruyu sağlayan şartlardan bir tanesidir. Zaten bir tanesini bulduktan sonra bak eğer bir tanesini bulduysan 3, 3 arttırarak gidebilirsin. Ama sadece 3'e bölünebilme kuralında onu da ben sana söyleyeyim. A'nın alacağı değerleri bulun. Yani 0 alır, 3 alır, 6 alır, 9 alır. Tekrar söylüyorum. Bir tanesini bulduktan sonra işte 1'i de deneyeyim, 2 de deneyeyim gibi vakit kaybetme. 3, 3 arttır gitsin. 3'e bölünebilme kuralıysa ama soru. Peki bir sonraki sorumuzu değerlendirelim. 4 ile bölündüğünde kalan 1'dir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle 4'e bölünebilme kuralını hatırlayalım. Neydi? Son iki hanesi 4'e tam bölünecekti. Son iki hanesi.
Mesela ben buraya 52 dersem son iki hanesi 4'e bölünür. Veya ben buraya 56 dersem son iki hanesi 4'e bölünür. Ama cümleyi dikkatli okuduğunda 4'e böldüğümde 1 kalıyormuş. O yüzden bunu hemen 1 arttıracağım. Peki o zaman y'yi bulduk. Y ya 3'tür ya da 7'dir. Soruda x ile ilgili hiçbir kısıtlayıcı bir engel olmadığı için x'e istediğimi verebilirim. En çok dediği için 9'u vereyim ben burada. X artı y'nin en büyük değeri için tabii ki 9 ile 3'ü tercih etmek yerine 9 ile 7'yi tercih etmek soruyu daha büyük tutacaktır. Toplamları da buradan 16 gelmiş oluyor. 3 basamaklı ve rakamlar birbirinden farklı bir ABC doğal sayısı 4 ile bölündüğünde 1, 5 ile bölündüğünde de diyor 4 kalanı vermektedir. Buna göre ABC en çok ne olabilir? Şimdi senle şöyle gidelim. 5'e bölünebilmesi için sonunun 0 ya da 5 olması lazım. Ama 4 kaldığı için bir önceki soruda yaptığım gibi bunları 4 arttırıyorum ve burayla işim bitti. Şimdi altın çizdiğim yere dikkat. 4'e böldüğünde 1 kalıyormuş. 4'e böldüğünde 1 kalıyormuş. O zaman düşünelim. Ne olabilir acaba? Mesela bak benim direkt gözüme çarptı. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Son iki hanesi değil mi? 4'e bölünecekti. Bir kere sonu çiftse hani 1 kalması çok mümkün değil gibi gözüküyor. Sonu tek olana gidelim. 4'e bölündüğünde 1 kalacak ya. Bakın mesela ben buraya 8 dersem son iki hanesi 89 olmuş oldu ve gerçekten de 4'e böldüğümde 1 kalıyor. Hem de sayıyı da büyük tutmuş oldum. C'ye 9, B'ye 8 vererek şu an en çoğu bulmakta iyi gidiyor gibiyim. Şimdi A'ya ne vereceğim? En çok dediği için 9 vermek istiyorum ama bak rakamlar birbirinden farklı diyor. O yüzden 9'u kullanmışım, 8'i kullanmışım. Buraya 7 demen lazım. O yüzden 7 artı 8 artı 9'dan da cevabımız 24 olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu soruyu sen dikkatlice şöyle bir okuduğunda hemen Gürkan Hoca'nın vereceği bir kısa yol aklına gelsin. Kaça bölmüş? 5'e bölmüş. Burada kaça bölmüş? Burada da 5'e bölmüş. Bunlar uyuyorsa hiç düşünme, direkt git A'ya 3'ü yapıştır. Bak bunlar uyuyorsa direkt A'ya 3 yapıştırabilirsin. A'ya 3 yazarsam 3'ün karesi artı 3 çarpı 3 eksi 1'den yani 9 artı 9 eksi 1'den 18, 17 olmuş oldu. Şimdi sorunun devamını okuyayım. 5'e bölersen kaç kalır?
3 kere vardı. Olmuyor. 2 kalmış oluyor. Bundan ne yapmış olduk? Direkt burada Denizli şıkkını kullandığımız basit yollarla değerlendirmiş olduk. Şimdi gene böyle birazcık daha sınav tarzında sorularla gidelim. Yuvarlak masa etrafında 9 kişi varmış. Tamam. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi diye böyle 9 kişiyi yazdık. Masanın ortasında da bir kase ve içinde A tane bilye var. Bu 9 kişi sırayla bu kaseden birer tane bilye alıyor ve sıra yanındakine geçiyor. Bu şekilde bilye alma işlemi devam ediyor. Kaseden ilk bilye alan kişi son bilyeyi de alıyor diyor. A'nın iki basamaklı en büyük değeri nedir diyor. Aslında bir kase için A tane bilye vardır. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu son cümle önemli. İlk bilyeyi alan kişi son bilyeyi de alıyor. Aslında diğerlerinden bir tane fazla alıyorun imajını yakaladım ben. Baştan toparlayalım. 9 kişi var. A tane de bilye var. Tamam mı? Herkes birer tane bilye alıyor. İşte bir bilye aldı, bir bilye aldı. İşte böyle. Sonra başa döndü. Gene bir bilye aldı. Yani aslında herkes x tane bilye alıyor burada. X tane. Hocam hani bir alıyordu. Niye x dedin oraya? Şundan dolayı. Hani bir bilye bir bilye alıyorlar ya. Sonra tekrar başa dönüyor. Gene bir bilye bir bilye alıyorlar. Yani bunların toplamına ben x demiş oldum burada. Yapacağım oyuna dikkat. Diyor ki son ilk bilyeyi alan kişi son bilyeyi de alıyor. Yani tabakta bir tane artıyor ya. O ilk bilyeyi alan kişiye geliyor demek istiyor. Yani bunların toplamı aslında 9 tane x artı 1 var demektir. İki basamaklı bir sayı olduğuna göre en büyük acaba ne olur diyor en büyük. Evet arkadaşım sen de benim gibi aynı şeyi düşünüyorsun değil mi? Şuraya eğer ben 10 sayısını yazarsam direkt 91'i bulabilirim. Bazı arkadaşlarım neden 11 vermedin diyebilir. 11 verirsem bak 9 kere 11 artı 1'den 100 oluyor. İki basamaklı olmadığı için bunu kabul etmiyorum. Zaten şıklarda da yok. 10 vererek buradan 91'i sağlamamız gerekiyor. O meşhur 11 ile bölünebilme soruları geldi. 11 ile bölünebilme. Ne yapıyorduk seninle? Artı, eksi, artı, eksi diyorduk. Önce artıları toplayalım. 8, 9, 10, 11 oldu. Şimdi eksileri toplayalım. Yani şununla şunu topladık 9. Çıkarttığımda 2 geldi. Yani burada A'yı aslında ben 2 kabul ediyorum. B'ye gelelim. Karışmasın diye kalem değiştireyim ben. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Unutma bu artı eksi metodu 11'e bölünebilmede geçerlidir. 11'e bölünebilmede. Artıları toplayalım. 9, 5, 4, 5 daha 14.
Eksileri toplayalım. 9. Ne oldu çıkarttığımızda da? 5 oldu galiba. Evet. B'yi de buradan 5 bulduk. Şimdi ne yaptık? Biz A'yı da B'yi de bulmuş olduk. Yerine koyacağız. 2'nin karesi eksi 5'in küpü 4 eksi 125'ten buradan cevap ne geldi? Eksi 121 geldi. Şimdi tabii ki eksi 121 diye bir şık bulamayacaksın. Ne yapacağız? Burada 11'in katı kadar arttıracağız. Bak bunlar hep tüyodur. Eğer cevap negatif çıkarsa, bak eğer cevap negatif bir sayı çıkarsa 11'in katını ekleyebilirsin ama bunu çoğu matematikçi kullanıyor. Ben şöyle diyeceğim size. Hatırlarsan 11'e bölünebilme kuralında cevap 11'in katı ya da 0 çıkarsa tam bölünüyordur. Bakın bu 11'in katı olduğu için tam bölünür. Yani 0 kalır. Eksi 121 çünkü burada 11'in katıdır. Bugünkü bölme ve bölünebilme dersimizde burada bitirmiş oluyoruz. Yeni bir konuya iyi girdik. Kuralları çok dikkatli ve detaylı sana vermeye çalıştım. Senin çalışmalarında her zaman Paraf Akademi olarak yanındayız. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.